Çin, A B D ve Batı'nın Ukrayna'ya saldırısı nedeniyle Rusya'ya uyguladığı mali yaptırımlara katılmayacak. Bankacılık ve Sigortacılık Düzenleme Kurumu Başkanı düzenlediği basın toplantısında Çin'in yaptırımlara karşı olduğunu belirterek, "Yaptırımlara katılmayacağız, ilgili taraflarla normal ekonomik, ticari ve mali ilişkilerimizi sürdüreceğiz" dedi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rusya'nın Ukrayna'nın nükleer silah edinmesine izin vermeyeceğini söyledi. Üçüncü Dünya Savaşı nükleer karakterli ve yıkıcı olacak dedi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rusya'nın yaptırımlara hazır olduğunu ancak yaptırımların aydınları, sanatçıları, sporcuları ve medya çalışanlarını etkilemesine şaşırdığını söyledi. Birleşmiş Milletler Çevre Asamblesi plastik kirliliğiyle mücadeleyle ilgili küresel anlaşmaya giden yolda önemli bir adım attı. Yaklaşık iki yüz ülkenin heyetleri Kenya'nın başkenti Nairobi'de yapılan toplantıda oy birliğiyle plastik kirliliğiyle mücadele anlaşması müzakerelerinin başlatılmasını onayladı. Bunun için hükümetler arası bir komite kurulacak ve söz konusu komite iki bin yirmi dört yılına kadar plastik atıkların ortadan kaldırılması için hukuki açıdan bağlayıcı bir anlaşma hazırlayacak. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, ordunun yüksek teknolojili silahlarla donatılması ve modern metodlarla savaşa hazırlık programının yeniden düzenlenmesi talimatını verdiğini bildirdi. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Tokayev, orduyu geliştirme politikasını ele almak için üst düzey güvenlik güçleri temsilcileriyle bir araya geldi. Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna'da Rus askerlerinden dört yüz doksan sekizinin öldüğü, bin beş yüz doksan yedisinin ise yaralandığı bilgisini paylaştı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ise savaşın altıncı gününde yaklaşık altı bin Rus askeri öldürüldü açıklamasını yapmıştı. Bilim Kurulu toplantısının ardından açıklama yapan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, açık havada maske zorunluluğunun kaldırıldığını söyledi. Yeni dönemde H E S kodu uygulamasının da kaldırıldığını belirten Koca, artık hiçbir kurum ve kuruluşa girişte H E S kodu kontrolü yapılmayacağını ifade etti. Çin medyasına çıkan haberler, komünist rejimin Doğu Türkistan'daki kaynakları yağma yoluyla Çin'e transferlerini hızlandırdığını ve yakın tarihte beş yüz üç nokta yedi milyar kilowatt saat elektriği Çin'e nasıl kaçırdığını gözler önüne serdi.